Everybody's wrong. Rewrote the song. Thoughts become action. Tell me what's happening. What's your mind wrapped in, wrapped around, wrap, wrapped around, wrap, wrap, wrapped around. What's
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ee, isteyen herkes demeyeyim de elli abone üstü olan her isteyene intro yapacağım. elli abone altı ise hani belki bana bir iyilik yaparsa ya da hani para anlamında söylüyorum. Para kesinlikle para talep etmiyorum. Zaten PayPal, PayPal kapandı filan işte foto oldu. Bunları bırakın abi. Yani işte elli abone üstüne intro yapacağım. Zaten görmüşseniz görmüşsünüzdür videonun başında. Buna benzer introlar yapacağım. Aa, değişik animasyonlu introlar da yapabilirim. Şu elli abone altına, elli abone üstü. elli abone altı hani bana belki bir iyilik yaparsa o şekilde halledebiliriz. Ee, yoruma yazın abi. Ben işte intro istiyorum. Bana yapar mısın? Bana yapar mısın? elli abone üstü ise yaparım. Kesinlikle hiç durmadan. Ee, intro ise en geç saat bugün sekiz gibi iftara doğru yaparım, zaten orucum. Bol bol emek veriyorum ben. Şu an bile hazırlıyorum zaten intro. Ee, kendime. Size de hazırlarım. Bu kadar. Size seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like atmayı da unutmayın. Ha bu arada katılıyorsanız like atın istiyorsanız.